Vaka 17 benimle konuşmak istiyor. 17 buydu. Fıkra mı söyleyeceğim?
Does Six know what's behind this door?
6 bu kapının arkasında ne olduğunu biliyor mu?
I don't, but I've heard the sounds.
Ben bilmiyorum ama sesleri duydum.
Something tells me it's nothing pretty.
İçimden bir ses bunun güzel bir şey olmadığını söylüyor.
Like I said, I owe you, and I'll go through with it if you want me to.
Dediğim gibi sana borçluyum ve eğer istersen bunu yapacağım.
But just thought I'd let you know how I feel about all of this.
Ama sadece tüm bunlar hakkında ne hissettiğimi bilmeni istedim. Tamam, yapalım. Hadi bakalım. Açtık. Yaşasın. Yaşa. Gidelim. <laughs> Vazgeçtim, dön. Merhaba. Küçük bir şey miymişsin yoksa? Oha. Vaka 8 kendini feda etti benim için.
I knew this was a bad idea!
Bunun kötü bir fikir olduğunu biliyordum.
Quake Beast ate 8, and now Kitty's gone after it!
Deprem canavarı 8 yedi ve şimdi Kitty onun peşinden gitti.
We have to find her before she becomes raw steak for dinner!
Akşam yemeği için çiğ biftek olmadan önce bunu bulmalıyız. Ben yürüyemiyorum şu an. Heh.